Az önce söylediğin şiiri bir daha tekrar söyleyebilir misin Hacı abi?
Söyle. <laughs> Yokuşa yüzün yok, inişe dizin. Uzağı yakını pek görmez gözün. Bize tarih oldu her sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır. Çare arar sağa sola bakınır. Az yese çok yese dokunur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur iğne şurup hap. Çaresizdir ne yaparsan yap. Yıpranmış ciğer, yorulmuş kalp. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Dizlerin titrer, sonra belin bükülür, damarlarından sıcak kanın çekilir. Saç sakalı ağrır, dişler de dökülür. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların bastonuyla iç olur. Gençlikte koştuğun günler hiç olur. Konuşsan suç olur, sussan suç olur.
Allah Allah.
İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın oluyor evde çocuklar, eşin dostun ara sıra gelir seni yoklar. Torunlarını alır bastonunu saklar. İhtiyarlık başa geldiği zaman.
Ay Hacı amca.
Biri ölüp gitse eşinden, diğeri de gitmek ister peşinden. Çıkaramaz hayalinden düşünden. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ne çabuk geçiyor baharlar, güzler. Zaman akımına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca ölümü gözler. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil benim bir sözüm. Gençler de yaşlanır, darılma kızım. Senin de buruşur elin ve yüzün. İhtiyarlık başa geldiği zaman.
Ay benim Alıcı amcam ya.
Maşallah,
Evet, cami cemaatimizden.
Eğri bol sözün yabana atma. Doğruları koyup eğriye sapma. Günahlardan sakın, harama bakma. İhtiyarlık başa geldiği zaman.